Hayatım Otomobil'den herkese merhaba. Karşınızda Hyundai Bayon ve Su Günaydın.
Merhabalar.
Su'yla bu otomobili beraber anlatalım istedik. Biraz böyle kadın gözüne de değerlendirmek istedik. İkimiz beraber bugün bir yola çıkıp ondan sonra bakalım ilerideki yine bu tür otomobillerle inşallah beraber anlatacağız.
İnşallah. Bakalım Hyundai Bayon yeni yüzüyle bize neler göstermiş.
Ne diyorsun bu ön yüz için?
Kendi deyimiyle karşılayan L E D olması lazım. Yenilendi. En yüksek donanımında sadece bunu veriyorlar.
Hı hı.
Aslında güzel de bir imaj yaptı kendisine. Teknolojik bir yüz haline getirdi.
Evet. Bu Evet, bu gündüz farları burada birleşerek biraz da akşam sürüşlerde çok güzel bir görüntü oluşturuyor.
Bence talep görecek. Kesinlikle.
Ee,
Trafikte arkadan gelirken evet artık Hyundai Bayon geliyor diyebiliyoruz.
evet, bu yüzü Staria'da görmüştük. Sonra elektrikli otomobillerinde gördük. Bayon'da bunu aktardılar. İzmit'te üretiliyor ve e, bu sınıfta Türkiye'de üretilen nadir otomobillerden bir tanesi. B S U V.
Aslında büyük bir başarı da diyebiliriz bizler için.
Evet. Evet. Burada üretilip Avrupa'ya ve dünyaya satılıyor.
Avrupa'ya satılan aynen öyle.
Evet. Bu yeni yüz de burada bir yüz germe operasyonu yapıldı diyelim aslında.
Daha gergin,
Tampon değişti. Evet, tampon değişti. Daha önceki daha asık suratlıydı. Biraz daha güler yüzlü hale gelmiş.
daha mutlu. Daha mutlu bir otomobil oldu kesinlikle.
Evet, daha mutlu. Kesinlikle. Kesinlikle. Jantlar için ne diyorsun? Jantlar da yenilendi.
Yeni jantlarla birlikte aslında daha şehir otomobili haline bence geldi araç. Şehirden bir parça ve güncel bir yüz oldu. Bence enerjik bir hava katmış.
Evet, iki bin yirmi bir yılında üretilmeye başlamıştı ve şimdi makyajlarının arkası da değişti.
Aracın arka tarafına baktığımızda, e, stoplarda bir güncelleme var. Bumerang oyuncakları vardı ben küçükken oynadığımız. Onları aslında tamamen yansıtmışlar stoplarda.
Evet.
Aynı zamanda tamponda bir değişiklik var.
Evet, o eski difüzörlü havası gitmiş, daha böyle sportif bir havaya bürünmüş sanki.
Daha bütünsel bir tampon olmuş.
Evet, bu renk de özel. Yeni çıkan lansmandan sonra çıkan bir renk. Oldukça şık. E, logo da değişti aslında. Daha önce üç boyutlu, şimdi tek boyutlu hale getirildi.
Şimdi tek boyutlu araçla bütün bir logo haline geldi.
Evet.
Bir rengi daha var çok hoşuma giden. Böyle bir yeşil sarı tadında bir rengi.
Evet, limon.
Onu da çok yakıştırdım.
Evet.
Bu rengi de kesinlikle çok kemiksi ve şık duruyor.
E, bugün Bayon'u tanıtıyoruz. Hemen arkasından da zaten i yirminin limon sarısı rengine. E, onu ben tek başıma anlattım. Onu da izleyeceksiniz. Şimdi ise Bayon'u suyla beraber anlatıyoruz. Hadi o zaman içeri geçelim. İçeriden devam edelim.
Hadi geçelim.
Evet Su, e, nasıl buldun içinde otomobilin?
Aslında içi çok kompakt tasarlanmış bir araba. B S U V olmasına rağmen krem rengi bir iç tavan, yine gövde içerisinde alt gövdede krem rengi kullanılmış olması çok daha ferahlatıcı. Ben biraz daha küçük bir şey bekliyordum. Beni şaşırttı ve iyi yönde etkiledi diyebilirim. Onun dışında şöyle bir sürüş yaptığımızda vites geçişleri gerçekten çok başarılı.
Evet, direksiyon tepkilerini nasıl buldun?
Çok yumuşak ama bu yumuşaklığı kontrol edilemez olarak ya da kontrol dışı diyeyim. Kontrol dışı olarak değil, tamamen hakimiyetsizde güven verici bir direksiyon tasarlamışlar. Çok büyük bir direksiyon simidi yok. Bu bence özellikle bayan kullanıcılar için başarılı, daha iyi olmuş.
Hı hı.
Çünkü biz bayan kullanıcılarda çok işte kendini gösteren büyük direksiyonlar, bilmiyorum, benim görüşüme göre çok tercih edilebilir bir şey değil. Hem şık olmuyor ama bunun gibi daha dolu dolu ve portatif direksiyonları daha çok seviyorum.
Hı hı.
Hem hakimiyet manevra açısından daha iyi oluyor, kullanım kolaylığı sağlıyor.
Hı hı.
Hem de görüntü olarak bence Hyundai bu konuda benden tam not aldı.
Ee, senin biraz da senden dinleyelim. Otomotiv mezunusun değil mi? Biraz kendinden bahsedersen.
Uludağ Üniversitesi Otomotiv Bölümü'nde okudum. Sonrasında Dış Ticaret, Işık Üniversitesi Dış Ticaret Bölümünden mezun oldum. Bu süreçte de kariyer planlamamı aslında tamamen otomotiv olarak devam ettirme kararı aldım. Ticarette çok da bana göre değil gibi düşündüm.
Hı hı.
Otomotiv sektöründe birçok alanında bulundum. İşte sıfır satış, ikinci el satış gibi. Şimdi bir servis alanında.
Evet, büyük bir firmanın servis yönetimindesin.
Evet, büyük bir markanın, büyük bir şirketin servis yönetiminde şu an bulunuyorum.
Ya otomobillere çok uzak değilsin. Otomobillerin içine doğdun diyelim hatta, değil mi?
Kesinlikle aslında biraz kana karıştığı için de şu an bırakılmıyor. Büyük bir sevda. Gerçekten bir noktada dokununca bir daha vazgeçemiyorsunuz. <laughs> İçinde olunca bir daha vazgeçemiyorsunuz. Hayatınız otomotiv oluyor. Benim de öyle oldu. İyi ki de öyle oldu. Seviyorum, mesleğimi seviyorum. Böyle güzel avantajlarımı seviyorum. Bu deneyimler benim için çok büyük bir mutluluk veriyor.
Evet, işin güzel tarafları bunlar. İleride daha inşallah farklı otomobilleri de seninle beraber test edeceğiz.
İnşallah.
Pedallar benim ilk dikkatimi çekmişti. Böyle sanki modifiyeli bir otomobil gibi değil mi? Sol ayak dayama bile metal. Alüminyum kullanılmış.
Her iki pedalda da metal detaylar var ve kesinlikle modifiye yapılan araçlarda ilk değişen parçalardan birisi oluyor.
Hı.
Burada da görsel olarak, kullanım olarak da benim dikkatimi çekti.
Evet.
Çok sert bir pedal sistemi yok ama o dokusu, hissiyatı çok iyi. Orantılı olarak frenleyebiliyorsunuz.
Hı.
Hyundai'yi daha önceden kullanmamış olmama rağmen ilk bir arabaya bindiğinizde acemilik dönemi olur, böyle işte gaz, ani fren falan. Hayır, böyle bir şey yaşamadım. Çok iyi bir tepkimesi var.
E, koltukları da yani bu seviyede bir otomobil için bence yan destekleri yeterli. E, konfor konusunda.
Hem sırt hem de Oturduğumuz alandaki yan destekler değil mi?
Evet. Evet.
Bir de kumaş koltuk olması benim çok hoşuma gitti. Bugün işte sıcakta, soğukta deri çok rahat edemiyor.
Evet.
Görsel olarak iyi olmasına rağmen derinin bakımı bile zor.
Hı hı.
Bir noktada belli.
Tabii sen serviste bunları daha çok yaşadığın için biraz da galiba.
Geri dönüşler alıyoruz, evet.
Evet. Dışında makyaj bir şeyler etkili ama içinde sadece ekran değişti.
Ekran tamamen dijital olmuş. En güncel haline gelmiş. Bir de çok karmaşık bilgi de yok ekranda. Yani istenilen her şeye rahatlıkla odak dağılmadan ulaşabiliyorsunuz.
Binmeden ayarları kapattık çünkü şu an bu bizim kullandığımız en üst paket ve Türkiye'deki bu şu anki özellikle güvenlik konusu gibi donanımları karşılıyor. O konuda başarılı.
Hı hı.
Trafik levha okuyucusunu kapattık çünkü gittiğimiz yolda çok fazla levha var sürekli uyaracağı için. Bir de şerit takibi kapattık. Adaptif değil ama şerit takibi çok başarılı. Onu e, kullanmıştık gereken.
Evet.
Süspansiyon ne diyorsun?
Süspansiyonlar üzerinde biraz daha çalışılabilir bence. Çünkü ses olayı var araçta.
Evet.
Hem süspansiyon olarak hem de belli bir hıza ulaştıktan sonra içeriye ses alması var.
Evet, biraz rüzgar, rüzgar ve lastik sesi.
Kullanıcılarda evet bence bu geri dönüşler olacaktır.
Evet.
Rüzgar sesini duymaya başlıyorsunuz yavaş yavaş.
Hı hı.
Bir de benim otomobilde bir diğer sevdiğim nokta, bu galiba çok fazla uzun yola gittiğim için, bir de gittiğim yerlerde işte dönüşlerde bagajı doldurmayı çok seviyorum.
Evet.
Bölgeye ait bir şeyler alıp bagajı doldurmayı. Öyle bir durumda da dikiz aynadan geriyi görmeniz çok zor olabiliyor.
Hı hı.
Ama araçta öyle bir şey yapmışlar ki siz kullanırken multimedya ekranından geri görüş kamerasını aktif edebiliyorsunuz. Ve gerçekten çözünürlüğü iyi bir kamera.
Evet.
Dikiz aynaya ihtiyaç duymadan da geri hakimiyetiniz hala devam ediyor. Bagaj demişken otomatik bir bagaj kullanılmamış araçta.
Hı hı.
Ama bir bayan olarak bence çok hafif bir bagajı var. Otomatik bagaj aranır mıydı? Gerek yok. dört yüz on mililitrelik bir bagaj kullanılmış.
Evet.
Benim valizlerim için fazlasıyla <laughs> yeterli diyebiliriz.
Arka koltuğu yatırınca daha da büyüyecek tabii.
Evet, bin litrenin üzerine çıkıyor olması lazım arka koltuklar yatınca da. Türkiye'deki yaşam standartları içerisinde bagaj önemli.
Evet. Hele ki uzun yol yapıyorsan senin gibi böyle biraz da meraklıysan bir şeyler toplamaya, aynen öyle.
Bence güzel. Evet.
Bu otomobilin Türkiye'de iki farklı motoru ve şanzıman tipi var. Ee, biri bir litre şu an kullandığımız, bir de bir nokta iki.
Bir
O yetmiş sekiz beygir, bu ise yüz beygir. Turbo motor sence e, verimlilik olarak şu an altın çağını mı yaşıyor?
Kesinlikle bir sıfır motor olmasına rağmen kullandığım süre içerisinde hiçbir şekilde zorlama, e, hissetmedim. Yokuş aşağıda, yokuş yukarı olan eğimli yollarda da aracı kullandık. Ama yüz beygiri dolu dolu yaşıyorsunuz ve hiçbir şekilde e, bir sıfır motor bu diyeceğiniz bir durum yok.
Hı hı. Hı.
E, beni çok şaşırttı ve mutlu da etti aynı doğrultuda. Turbo motoru kullandığı en doğru araçlardan biri olmuş.
Evet. E, bu gerçekten benim de sevdiğim bir kombinasyon. E, daha önce Kia ve Hyundai modellerinde defalarca karşılaştık. Hatta birazdan izleyeceğiniz i yirmide de aynı motor kullanılıyor.
Gerçi i yirminin ben enini çok seviyorum ama tabii ki bir sıfır turbo'da yani İstanbul şartlarında bence şehir için ideal bir otomobil.
Şehir içinde. Araçtaki maksimumumuz yüz yetmiş altı kilometre saat ki bence İstanbul'un en yoğun yerlerinde yaşayan birisi olarak bu yeterli, hatta fazla bile.
Evet. Artık otoyollarda zaten maksimum yüz kırk.
Yapılamıyor. Aynen öyle. Hem trafik hem e, hız sınırları, kurallara uymak önemli tabii, burada da bunu da belirtmiş olalım. Yeterli bir hız yüz yetmiş altı kilometre saat. sıfır yüz kilometre aralığı on iki nokta dört saniye. E, B S U V grubunun kendi içerisinde değerlendirdiğimizde şimdi çok spor bir otomobili konuşmuyoruz ya da aracı kullanım amaçları içerisinde alıp da çok performans yapacak bir kitleyi de bence konuşmuyoruz.
Hı. Evet.
O yüzden kullananı mutlu edecektir. Ülkemizin şu an bir arabayı tercih ederken diyeyim daha doğrusu, bu otomobil satışı yaparken de sattığım markalar arasında en çok konuştuğum şeydi danışanlarımla yakıtı. Ya arabayı alıyorsunuz, evet bir kere o parayı veriyorsunuz da her gün buna koyacağımız bir mazotu, bir benzini, bir yakıtı var.
Evet. Evet.
Ee, çok çok önemli bir e, konu haline geldi. E, litre fiyatları da malum ülkemizde. Artan da bir ivmesi var. O noktada hem bu performansı hem bu e, ki bence konforlu bir araç.
Hı.
Yani teknik verilerde beş nokta beş civarındaydı doğru hatırlıyorsam.
Evet, ortalaması.
Şu an bizim kullandığımız süre içerisinde almış olduğumuz veri altı nokta dört şeklinde. Bence gayet yeterli.
Biraz dikkatli geldik. <laughs> Evet. Evet.
Yani tasarruflu bir motor aynı zamanda. Bütçeye de cebe de faydalı, cebe de dost diyelim bu otomobil için.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Ya benim e, sevdiğim modellerden biri Bayon. Biz ilk lansmana Çanakkale'ye gittiğimizde de gerçekten hoş bir otomobildi. Bu makyajla da biraz böyle dışı daha hani e, o asık suratından kurtuldu. Daha böyle sevimli bir hale geldi.
Evet.
İçinde çok fazla değişiklik yapmamışlar. Zaten herhalde ihtiyaç duymadılar. Biz en üst pakette biniyoruz. Bunda e, tabii ki bu ekranlar standart. E, ayrıca işte pedallar standart. Bu sol ayak dayama dahil. Onun dışında arka camlar karartılmış durumda. Jantlar on yedi inç ve bu donanıma özel bir jant. Yani bu üst pakette de oldukça dolu bir otomobil.
Evet, sunroofunun bulunuyor olması araçta.
Yani her ihtiyacı, evet, evet, e, bu manuel açılıyor ama sunroof buradan açılıp kapanıyor. E, sunroof'un olması da bir avantaj. Yani ben çok kullanan bir insan değilim ama insanlar bunu seviyorlar. Yani öyle mi?
Özellikle de bayanlar.
Bilmiyorum. E, mesela benim rahmetli annemin en çok dikkat ettiği şey şuydu. Burada ayna var mı? Ayna var, tamam. Işık var mı?
Varsa ışık var mı?
Evet, ikisi de var. E, kadınlar için herhalde bu da, bu da önemli galiba, değil mi?
Bir de şu yeni çıkan otomobillerde benim en çok dikkatimi çeken bir nokta var. Tamamen dokunmatik bir klima sistemi yapması.
Evet.
Klima kontrol paneli oluşturması.
Hı hı.
Şimdi sürüş anındasınız. Hangi hızda olursanız olun. Bir anda çok sıcaklıyorsunuz, bir anda çok ısınıyor. Kontrol etmeniz gerekiyor.
Hı
Ya da çocuğunuz var arabada. Hani o esnada odağı tamamen ona kaça dokundum, kaça bastım gibi değil de şu an Hyundai'nin bu yapmış olduğu ekran gibi işte fiziki sistem Araçta yol kontrolünü daha çok sağlayabilmemize sebep oluyor.
hı. Hı. Evet.
Tekrar ilgiyi oraya çevirmeye ihtiyaç yok. İşte on yedi idi, bir kere bastım on altı oldu, iki kere bastım on, dokundum o da on beş oldu gibi. O dokunmatik ekranda bunu sağlayamıyorsun. Çok büyük bir dezavantajdı.
Evet, fiziki butonları ben de evet.
Buna dikkat etmiş olmaları benden bir on puan daha aldırdı.
Evet, burada e, bir de sürüş modlarımız var. Mesela şu an sporta geçtik.
Evet.
Ekranlar kırmızıya döndü. Biraz insanı gaza getiriyor değil mi?
Gelen de bir ses var Sport'la birlikte.
Evet, böyle bir daha çok işte hani daha geç vites değiştirdiği için zannedersem o ses geliyor.
Arkadan böyle ince. Evet. Gaza da getiriyor böyle bir
<laughs> Evet, ekran biraz da değil mi? Kırmızı olması.
kanı heyecanlandırıyor.
Evet, ben yine böyle sana yeşil bir ekran yapayım.
<laughs>
Eko'da ve normalde ekran değişiyor.
Eko, yani o sürüş modlarıyla birlikte dijital ekranda renk değişikliği yapmaları da çok keyifli olmuş.
Evet. Böyle bir insanın insanı gaza getiriyor.
Görselliği ön plana çıkartmış.
Yani aynı motor ama tabii şeyde daha sık vites değiştirip sportta o sürüşü daha heyecanlı hale getiriyor.
Evet.
Öbür türlü daha uzun uzun e, devir dönüyor. E, Eko'da bilhassa. Evet, yani e, ben mesela plastiklerinde de i yirmiyi de kullanırken de e, biraz sert buldum. Burası biraz e, yumuşak ama şu çizgiler benim bütünlük açısından çok hoşuma gitmişti i yirminin içinde.
Sert plan.
Burada da aynı.
Boydan boya olması da güzel.
Evet. Yani bütünlük sağlıyor.
Yani tam bir araç gövdesi.
Genel olarak böyle kadınların seveceği bir otomobil yapmışlar değil mi?
Kesinlikle. Bir de mesela B S U V olmasına rağmen yolcu ve sürücü arasındaki mesafe dikkat çekiyor.
Hı hı.
Çok dar değil, çok uzak değil.
Hı hı.
Sürücü çok rahat kullanabiliyor.
Hı hı.
Elini kolunu çok rahat koyabiliyor. Keza bence siz de şu an rahatsınız.
Evet. Çok rahatım, evet. Hı.
Keyifli, başarılı bir iş çıkmış. Ben bayanlardan daha fazla talep geleceğini düşünüyorum bu otomobile.
Evet, genelde zaten evet, kadın sürücülerin evet.
Trafikte çok daha fazla bayan sürücümüzü göreceğimizi düşünüyorum.
Evet, kadın sürücülerin e, daha fazla tercih ettiğini ben de görüyorum. E, mesela bizim oturum sitede de Bayon kullanıcısı e, kadın bir sürücüyü görmüştüm. Evet, e, çok teşekkürler. Biz de e, beraber bir otomobil anlatın.
Ben teşekkür ederim.
Umarım bu anlatımlara devam ederiz. E, bizi izlemeye devam edin. Abone olup yorum yaparsanız da seviniriz. Görüşmek üzere.
Yorumlara bekliyoruz. Kendinize iyi bakın.
Hayatım Otomobil'den herkese merhaba. Karşınızda makyajlı Hyundai i yirmi. i yirmi makyajlanalı bayağı oldu ama test sırası yeni gelebildi bize. O yüzden de hemen alıp değerlendirelim dedik. Bu renk muhteşem değil mi? Evet, bu renk aynı zamanda Bayon'da da çıkıyor. Ben bu rengi sevdim. Çok dikkat çekici. Belki dikkat çekmek istemiyorsanız daha farklı renklerde mevcut. Evet, makyajla beraber gelen bu rengin dışında ön taraf değişti. Yine O M G'lere bırakılmış bir makyaj, otomobilin saç kısımlarına dokunmadan yapılan bir makyajla karşı karşıyayız. Ön panjur değişmiş, gerçekten şık olmuş. Tampon aslında komple değişmiş. Mesela şu hava ızgaraları falan oldukça şık duruyor. Biz en üst paket elit aldığımız için tabii ki elitin farkları otomobilde mevcut. Evet, tamponda da elitin farkını biraz görüyorsunuz. Aşağıda gri renkli bir çıta sizi karşılıyor. Farlarda değişiklik yok ama panjur ve ön kısım dediğim gibi tamponla beraber değiştiği için farklı görünüyor. Bu yıldız şeklindeki jantlar da elit donanımında sunuluyor ve bu yıldız şeklindeki jantlar gerçekten hoş tasarlanmış. Hemen dikkati üzerine çekiyor diyebiliriz. on yedi inç bu jantlar ve Elit paketinde on yedi inç bu jantlar sunuluyor. Yandan baktığımızda çok bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Krom çıtalar Elite'de bizi karşılıyor. Bu Elite'in özelliği, arkaya kadar, C sütuna kadar bu krom çıtalar gidiyor. Sinyaller aynada. Bu da e, tasarımı destekleyen hoş bir görüntü. Arka tamponda değişimden nasibini almış ve aynı ön tarafta olduğu gibi arka tamponda da değişikliklerle bu makyaj bitirilmiş. Makyaj iç kısmında da biraz kendini gösteriyor ama ağırlıklı olarak teknolojisinde, yani yeni gelen bu güvenlik sistemleriyle beraber otomobil daha güncel bir hale gelmiş ve güvenlik konusunda da şöyle diyeyim, olması gerekeni yakalamış diyebiliriz. i yirmi makyajlanırken bir kötü tarafı oldu. i yirmi N artık hayatımızda yok. i yirmi N artık listeden kaldırıldı. Sadece Avustralya için üretiliyormuş. Onda da motor biraz farklı güçte gidiyor. O da Türkiye pazarına verilmiyor. Zaten sağdan direksiyonlu. O yüzden de artık i yirmi N üretim bandı olmayacak. Bence bu kötü haber. Çünkü i yirmi N bilhassa gençler arasında bayağı tutulan bir otomobil olmuştu. Onun yerini artık daha böyle farklı bir otomobil alacak deniyor. Hani Türkiye'de üretilmeyecek, yurt dışından gelecek ama bence i yirmi N hayranlarını biraz o tarafa çekecek. Evet, Ioniq beşin N'i geliyor. Bu da bence performans otomobili bekleyenler için güzel bir haber. Şimdi içine geçelim. Bakalım İzmit'te neler değiştirilmiş, onları bir görelim. Evet, i yirminin içindeyiz. Makyajla beraber otomobilin içine çok fazla değişiklik yapılmadı. Ama tabii ki biz daha önce i yirmiyi test etmediğimiz için böyle bir genelde anlatalım istedim. En başta bu sunroof bence hani bu tür otomobillerde artık olmazsa olmazlardan biri. Bu Elite pakette sunuluyor. Burada on nokta yirmi beşlik bir ekran bulunuyor. Bunun üzerinden ayarları yapabiliyorsunuz. Özellikle e, güvenlik paketleri arttığı için otomobilde. Bu arada en alt donanımdan itibaren bu güvenlik paketleri de sunuluyor. Mesela işte ben çıkmadan hız sınırını, sesini buradan kapatıyorum. Ee, onun dışında birçok buradan otomobilin sürüş güvenliğine ilgili detayları görebiliyorsunuz. Mesela burada işte ön çarpışma riski, şerit güvenliği, onun gibi olaylar var. Sürücü dikkat uyarısı var ve diğerlerini buradan çok rahat görebiliyorsunuz. Mesela burada diyelim ki park yerinden çıkarken arkadan bir araç geldi, sizi uyarıyor. Şu an iki bin yirmi dörtte yürürlüğe giren güvenlik sistemlerine ilgili bütün detayları bu otomobil karşılıyor. Onun dışında Android ve Apple CarPlay var. Bu da hani yol güvenliğini direkt etkileyen unsurlardan biri. Bence biner binmez bunu bağlamakta fayda var. Onun dışında başka nelerimiz var? Navigasyon var. Navigasyon Elite pakette sunuluyor. Bu da Elite'in detayları arasında. Burada altta dijital bir klima var. Tek yönlü. Sağ sol ayarı yok ama olsun, bence bu da güzel bir şey. En alt pakette sadece böyle değil. E, onda manuel ayarlanıyor. Onun dışındaki paketlerde klima bu şekilde geliyor. E, altta bir telefon şarj ünitesi var ve Type-C ve normal burada U S B bağlantılarınız var. Burada sürüş modları, kamera ve park sensörü var. Elite pakette ön tamponda da park sensörleri var. Bunu da e, belirtelim. Onun dışında baktığımızda göstergenin de dijitalleştiğini görüyoruz. Oldukça şık bir gösterge paneli var Elite'de. Direksiyon deri kaplı ve direksiyon dört kollu. Sevdiğim direksiyon çapı. Üzerindeki butonlara çok rahat ulaşabiliyorsunuz. Burada şerit takibine ilgili detaylar var. Onun dışında hız sabitleyici. Adaptif değil hız sabitleyici ama bence e, güzel çalışıyor.
Buradan da ekran üzerindeki menüleri değiştirebiliyorsunuz. Burada ise daha çok müzik sistemiyle ilgili detaylar var. Oldukça güzel. Arkadaki kollara ulaşmanız gayet pratik. Güzel düşünülmüş. Kokpitte şu çizgiler aşağıda devam ediyor. Bir bütünlük oluşturulmuş kapı kolundan itibaren ve bu çizgiler devam ettiriliyor. Oldukça şık ve farklı renkler kullanılmış. Mesela burada daha açık bir renk var. Koyuya dönüyor ve daha koyu. Burası biraz daha böyle e, sert plastik. Plastik türleri de farklı. Mesela burada farklı plastik varken burada daha farklı plastik kullanılmış. O yüzden de böyle şık bir görüntü olmuş. Yani e, çok karmaşık değil. Birbirine böyle tamamlayan renklerle hoş bir görüntü elde edilmiş. Sürücü kapısında butonlara ulaşmak gayet pratik. Elinize çok rahat oturuyor butonlar. Bu da oldukça güzel. Evet, e, onun dışında koltuklar bir i yirmi değil tabii ama yine de sizi virajlarda kavrayacak şekilde. Arka koltukta bu sınıftaki bir otomobil için yeterli bir durum var. Sınıfına baktığımızda hani zaten mesela ölçülere baktığımızda Clio ile aşağı yukarı aynı ölçülere sahip olduğunu görüyoruz. Yani aralarında yirmi beş milim gibi işte farklar var. Biri uzunlukta öndeyse biri genişlikte önde. Bu şekilde. Yani bu sınıftaki otomobillerle aşağı yukarı aynı boyutlarda. O yüzden de koltuk da aynı şekilde. Öyle çok böyle hani arka koltukta e, daraldım diyeceğiniz bir durum yok veya çok ferah diyeceğiniz bir durum yok. Sonuçta B sınıfı bir hatchback'ten bahsediyoruz. i yirmi benim sevdiğim otomobillerden biridir. Sıkı bir V R C takipçisi olduğum için orada yarışan otomobilleri böyle özellikle daha böyle farklı görürüm. Yani sonuçta insanlara e, motor sporları bu yüzden yapılır. İşte bütünleşmeniz için yapılır. Ben de en azından Türkiye'de üretilen bir otomobilin V R C'de yarışıyor olması bile bizim için güzel bir şey. O yüzden de böyle i yirmiye karşı daha bir sempati duyarım. Evet, yola çıkalım. Biraz da teknik bilgilerden bahsedelim. Hyundai i yirmi Türkiye'de üç farklı motorla ama dört farklı güçle satılıyor. bir nokta iki litrelik motorda hem yetmiş dokuz beygirlik gücü var hem de seksen dört beygirlik güç var. Onun dışında bir dört yüz beygirlik motor var. Bu üç seçenek e, turbosuz atmosferik motorlar. Şu an bizim kullandığımız üç silindirli bir litrelik turbo motor bir de sunuluyor. E, bu motor gerçekten bence bu sınıfta başarılı motorlardan bir tanesi. Üç silindirli motorların seslerini böyle biraz hani severim sevmem tam arada kaldığım bir sesi vardır. E, dikiş makinesi gibi tabir ederiz bu motorun sesini. E, sevenler de var. Ben dediğim gibi aradayım yani böyle hani o titreşimli çalışması da mesela beni böyle biraz Eh. Ama e, tabii ki artık küçük hacim Türkiye'de bilhassa değerli. Çünkü vergi sistemimizde her an her şey olabiliyor. O yüzden ne kadar küçük o kadar iyi. Hatta mesela bir dört motoruna aynı güce sahip. Hatta tork da daha da avantajlı. Bu üç silindirli motor diğer Hyundai'nin turbo besleme motorları gibi direkt enjektörlü. Bu teknoloji çok yeni bir teknoloji değil ama Hyundai hala bunu kullanmaya devam ediyor ve bence de iyi yapıyor. Direkt enjektörlü olması hem performans hem de yakıt tüketimini bence olumlu yönde etkiliyor. O yüzden de hala avantajlı diyebiliriz. Türkiye'de dört donanımla satılıyor Hyundai i yirmi. Biz en üst paket olan Elite'i kullanıyoruz. Paketler Jump'la başlıyor. Jump'tan sonra Style var. Style Elite Edition diye bir paket var. Ve ondan sonra da en üst paket olan Elite kullanılıyor. Şu an biz Elite'in içindeyiz. Mesela daha önce bu dijital gösterge yoktu. Şimdi mesela dijital göstergeyle beraber hani Bence paket de artık daha dolu dolu görünüyor. Mesela ambiyans aydınlatma diğer paketlerde yok. Elite'de kullanılıyor. Bu da mesela otomobili daha farklı gösteriyor. Biraz daha donanımını zengin tutuyor. Bizim kullandığımız bu bir sıfırlık versiyonda yedi ileri otomatik şanzıman kullanılıyor. yedi ileri biraz böyle hani daha çok ekonomi için zannedersem tercih edilmiş. E, vites aralarını uzatarak böyle çabuk vites değiştirerek yedi ileri bir şanzıman kullanılarak e, tüketimin azaltılması sağlanmış. Güzel bir şanzıman, beğendiğim bir şanzıman. Bu otomobile de iyi gitmiş. Evet, bu otomobilde dokuz yüz doksan dokuz C C gücünde turbo beslemeli motor var dediğim gibi. Bu motorun gücü dört bin beş yüz dakikada yüz beygir, dört bin dakikada da yüz yetmiş iki Newton metre tork üretiyor. Hem turbo oluşu hem de e, dediğim gibi direkt enjektörlü oluşu bu motoru böyle biraz daha hani performansa yatkın hale getiriyor. Otomobilin maksimum hızı yüz seksen beş kilometre. Diyeceksiniz ki performanstan bahsediyorduk. Bu otomobil böyle bir i yirmi değil sonuçta. Normal bir i yirmi. O yüzden de yüz seksen beş kilometrelik hız bence yeterli. Artık zaten birçok otomobil markası bilhassa elektrikli ve hibrit otomobillerini yüz seksen kilometre bandında tutmayı tercih ediyor. Şimdi yine hız sınırını şuradan bir kapatalım trafik işaret okuyucularını. Evet, çünkü her işaret gördüğünde bir ilk önce uyarı veriyor. Mesela yaya geçidi işareti veriyor. İşte sürekli işaret veriyor. Hani en azından mikrofona gelmesin. Yoksa ben de kullanırım tabii. Evet, yüz seksen beş kilometrelik hız dediğim gibi artık Türkiye'de ve yakın coğrafyalarda bence yeterli seviyede. Zaten yüz kırktan yukarıya şu an otoyolumuz yok. Daha da fazla yapmanız zaten çok anlamı yok. O yüzden de bence bu limit yeterli. E, sıfırdan yüze ise on bir nokta dört saniye çıkıyor. Bu da hani bu güçteki, bu torktaki bir otomobil için yeterli seviyede diyebiliriz. Yakıt tüketimi ise beş nokta üç. E, ben beş nokta üçü çok yakalayamadım. Evet, yani beş nokta üçü yakalayamadım çünkü otoyolda çok gitmedik. Karma gerçi bu verilen veride. Şu an benim tüketimim altı nokta iki tüketmişim. Çünkü biraz böyle şehir içinde fazlaca kullanmak zorunda kaldım. O da tüketimimi arttırdı. Bir de hani çok da şey yapmadım, böyle tüketim ölçeceğim aman işte dikkat edeyim dedi kullanmadım. Normal sürüş şeklinde kullandım. Bu da benim tüketimim diyeyim. Konfor anlamında şunu söyleyebilirim. Amortisörler sert. O da biraz gürültülü çalışmasını sağlıyor. Yani mesela e, duyuyorsunuzdur o sesleri. Mesela bir ufak tefek çukurlardan bile geçerken amortisörün sesini duyabiliyorsunuz. Ama yol tutuşu olarak virajda verdiği his e, o gürültüyü bence e, önüne geçiyor. Gerçekten yol tutuşu olarak başarılı diyebilirim i yirmi iki. Bu da işte ister istemez tabii ki yine dönüyor dolaşıyor. Motor sporlarında elde edilen birikimin bu otomobillere aktarılmasıyla alakalı olduğunu düşünüyorum. E, oradaki tecrübeyi bir şekilde en alta kadar, normal günlük hayattaki otomobile kadar indirip bu tecrübeyi tüketiciye yansıtıyorlar. O kadar para boşuna harcanmıyor yani. Görüş açılarından bahsetmek istiyorum. Sadece ayaklı bir ayna kullanılsa veya birçok otomobil artık var ya böyle çift cam, küçük bir cam daha konuluyor Bu tarafa. Öyle bir şey olsa daha iyi olur. Mesela şu an sağ tarafta e, görüş kaybı yaşıyorum çünkü A sütunuyla ayna birleşiyor. Biraz daha iyi olabilirdi. Onun dışında görüşle ilgili diyeceğim bir şey yok. Gerçekten e, görüş açılarına başarılı bir otomobil. Ee, onun dışında konfor konusunda ergonomisi de bence gayet yeterli. Zaten daha önce kullanılan iç mekan, sadece burada işte bir gösterge değişikliği var. Onun dışında buradaki butonlara ulaşmak da kolay. Bu öndeki butonlara ulaşmak kolay. Geri görüş kamerası olması da başarılı. Bu da otomobilin biraz daha böyle kendini en azından güvende hissettirdiği durumlardan bir tanesi. Onun dışında mesela çarpışma önleyici sistemleri ve diğer sistemler dediğim gibi zorunlu olarak artık Türkiye'de kullanılıyor. Bu otomobilde de mevcut ve güzel çalışıyor. Mesela hız sabitleyici ve şeritte tutma özelliğini gerçekten bu otomobillerde beğeniyorum. Hyundai ve Kia grubundaki otomobillerde daha önceki testlerde belirtmiştim. Bunda adaptif hız sabitleyici yok ama hız sabitleyicisi de gayet başarılı çalışıyor. Limitör de e, kullanılmış. O da başarılı çalışıyor. E, ama en sevdiğim şeyi dediğim gibi şeritte tutma özelliği. Gerçekten otoyoldaysanız e, size güven veriyor. Sürekli sizi şeritte tutuyor ve e, sürekli düz gitmesi sağlıyor. Evet, bugün yerli bir otomobilin içindeydik. İzmit'te üretilen i yirminin içinden size seslendim. Daha sonraki testlerde görüşmek üzere diyorum. İyi bakın kendinize.